Araba lastiğinden yapılan tasarımlar için elli fikir. Araba lastiği, geri dönüştürülebilir bir malzeme olup, birçok farklı tasarım için kullanılabilir. Lastikten yapılan mobilyalar, ev dekorasyonu ve bahçe düzenlemesi gibi alanlarda kullanılabilir. Video içeriğindeki tasarımlar size araba lastiğinden yapılan farklı tasarımlar hakkında fikir verecektir. Lastikten yapılma bahçe sandalyeleri, lastikten yapılmış bahçe sandalyeleri, sağlam ve dayanıklı bir seçenektir. Lastiğin içindeki çukurluk, oturulacak yeri şekillendirmek için kullanılabilir. Üzerine bir minder yerleştirerek konforlu bir oturma alanı yaratabilirsiniz. Lastikten yapılma bahçe saksıları, lastikten yapılan bahçe saksıları, bahçenizdeki bitkiler için ilginç ve çekici bir tasarım sunar. İstediğiniz boyutta lastikleri kesin ve üzerlerine boyayarak renkli bir görünüm elde edin. Lastikten yapılma bahçe yolu, lastiklerinizi keserek bahçenizde bir yürüyüş yolu yapabilirsiniz. Lastiklerin içini betonla doldurarak daha sağlam bir zemin elde edebilirsiniz. Lastikten yapılmış bir salıncak, lastikleri birbirine bağlayarak bir salıncak yapabilirsiniz. Salıncakta oturmak için bir ahşap veya metal levha ekleyebilirsiniz. Lastikten yapılmış bir sepet, lastiklerinizi keserek bir sepet yapabilirsiniz. Sepetin içine ahşap bir zemin yerleştirerek sağlamlaştırabilirsiniz. Bu tasarımlar sadece size araba lastiğinden yapılan farklı tasarımlar hakkında birkaç örnek sunar. Kendinize en uygun olan tasarımı seçin ve geri dönüştürülebilir bir malzeme olan araba lastiklerinden ilginç ve kullanışlı tasarımlar yapın. Bu eşsiz araba lastiği tasarımları sizin ve sevdiklerinizin evlerini çok daha güzel hale getirecek modellerdir. Bu eşsiz koleksiyonumuza göz atmak için videomuzu sonuna kadar izlemenizi çok öneririz.